Gidişin hesabı tutulacaksa zamanı gelmişlerin rızası sorulmaz.
İyi ki geldiniz. Sayenizde Gazze halkının kalbi az da olsa teskin olacaktır.
Ya bizim kalbimiz Selahaddin? Bunu kim teskin edecek? Şimdi şehitler Rablerinin katında ikramdalar. Bize de onları koruyamamanın utancı düştü.
Dua buyurun. Bir ipucu bulduk.
Bu da kimdir?
Kont Belin, İbelin kontluğunun varisi. Kral Amalrik'in emriyle bize yardım etmeye geldi.
Kralınızın asasındaki kurttan haberi yoktur.
Sizi temin ederim kendisinin bu olayda hiçbir dahli.
Var demedim. Ama şeksiz şüphesiz payı yok diyebilir miyiz? Bazen yaptıklarımız, ettiklerimiz ummadığımız şeylere sebep olur. Katil olmak için illa ellerinle öldürmen gerekmez.
Şehitleri defnetmeden yola çıkmak ağır gelir. Lakin bir an evvel yola revan olmamız lazım. Alplarımın bir kısmını sizinle birlikte burada bırakacağım. İdris, İbrahim, siz burada kalın.
Yolunuz açık olsun Selahaddin. Selametle gidin. Vazifeniz mühimdir. Şehitleri biz uğurlarız. Siz de kısas hakkı için onların kanlarını yerde komayın.